Ağaçtan maşa olmaz, deveyi uçuran ottur. Cins horoz yumurtada öter, kaderin yolunu nasip tutar. Katıra sordular baban kim? Dayım at dedi, gerçek saklanmaz. Boşboğaz cehennemde bile susmaz. Odun yaş diye bağırır, söz yanmaz. Düt demeye dudak gerek, her işin bir yolu var. Gelini ata bindirmişler, ya nasip diye karar. Çivi çivi söker, söz sözle döner. Kendi ununu kendin öğüt, kendi ekmeğini yer. Çivi çivi söker, gözde örnek mi yoğurt? Kendi ununu kendin öğüt, hayat kendi ekmeğini yer. Bıçak kınını kesmez, yakınını incitmez. El elin eşeğini türküyle arar, iş bitmez. Eşek hoşaftan ne anlar, suyunu içer, taneyi bırakır. Bilgelik bilmeyene ağır gelir, akıl ırmakta akar. Zırva tevil götürmez, söz özdür iş budur. Sana vereyim bir öğüt, kendi yolunu kendin kur. Çivi çivi söker, gönül gönülle düz. Kendi ununu kendin öğüt, hayat kendi yolunu süz. Gelini ata bindirmişler, yanız demiş. Çivi çivi söker, söz sözle döner. Kendi ununu kendin öğüt, kendi yolunu süz. Gelini ata bindirmişler, ya nasip demiş. Çivi çivi söker, söz gönülde kalmış.